Arkadaşlar merhaba, Abdullah ben. Bugün Genç Psikolojik Danışmanlar Topluluğu'nun konuğuyum ve bu durumdan büyük sevinç duyuyorum. Kendimden kısaca bahsedersem iki bin on dokuz yılında Adnan Menderes Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Ee, yirmi üç yaşındayım şu an. Ben de genç bir psikolojik danışmanım diyebilirim. Ee, iki bin on dokuzda mezun olduktan sonra K P S S sürecine adım attım. K P S S'yi kendime hedef olarak koydum. Okul psikolojik danışmanı olmak istedim. Ee, ve sınava çalıştım ve şu an belli bir sonuç elde edip atama sürecindeyim. Atama, e, sürecimin Eylül'de bitip göreve başlayacağımı düşünüyorum. Hayırlısıyla önümüze bir engel çıkmazsa. Bugün burada olma nedenim bu durumla alakalı. Yani K P S S süreci biraz bilgi paylaşımıyla, biraz taktiksel bir süreç. E, birbirimize ön-, önerilerde bulunmak, birbirimizin yollarından bahsetmek, doğru yolları bulmak, e, yanlış yolları görmek önemli bizim açımızdan. E, bugün burada bu nedenle buradayım. Kesinlikle yanlış anlamak, anlaşılmak istemem. E, yani sizin bir hocanız ya da sizden daha iyi olduğum için burada değilim. Hepimiz meslektaşız. Hepimiz belli donanımlara sahibiz. Ama süreçle alakalı bilgilendirmeye hepimiz açığız. Her zaman gelişmeliyiz. Her zaman daha iyisini görmeliyiz. Ondan dolayı buradayım. E, burada bana gelen sorular üzerinden, yani topluluğa gelen sorular üzerinden, e, bir sohbet gerçekleştireceğiz. E, burada benim de bir K P S S kanalım var. Oraya da çokça bu, bu tarz sorular geldi. Orada genellikle bu soruları cevapladım ama içinde cevaplamadıklarım da var. E, bu vesileyle bu toplulukta onları da cevaplamış oluyorum. E, dilerseniz fazla lafı uzatmadan, e, sorularımıza geçelim. İlk soru içinde bulunduğumuz zamanı da ilgilendiriyor. Ramazan ayında nasıl çalışmalıyız, nasıl çalıştınız? E, bu vesileyle öncelikle Ramazan ayınızı he-, hepinizin kutluyorum arkadaşlar. Mübarek olsun diyorum. Oruç tutanların oruçlarını Allah kabul etsin. Şimdi bu soru arkadaşlar, yani yanlış anlamadıysam benim yorumuma göre genelde Ramazan ayında oruç tutan arkadaşların saatlerin, çalışma saatlerinin değişmesiyle alakalı. Yani burada kesin bir cevap yok. Kesinlikle bence kesin bir cevap yok. Yani eğer oruç tutuyorsanız ve vücudunuzu zinde hissetmiyorsanız uyandığınızda, zorlanıyorsanız, çünkü bu durumda zorlanmayanlar da var. Ger- gerçekten açken rahat çalışabilen insanlar da var. Bunlardan biri benim de babam yani. Oruç tutarken de çalışıyor gayet. Yani çok bir külfet olmuyor ona. Ee, normal programımızı devam ettirebilirsiniz ama çalışamıyorsanız iftar sahur arasına veyahut sahurla öğlen arasında çalışıp öğlenden sonra dinlenen arkadaşlar da vardır illaki. Bu şekilde programımızı esnetebilirsiniz. Yani esnetme değil, bu bir yavaşlama değil. Ee, alıp saatleri, programı başka saate taşıma olarak. Ee, burada yine çalışmanız gereken saati çalışmanız gerekiyor. Şimdi, e, bence Ramazan'ı, e, içinde bulunduğunuz durumdan dolayı özel kılan şey var. Bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı.
Yani bugün demişim, geçen gün. Ee, yine bir karantina sürecine girdik. Kafeler kapalı, restoranlar kapalı. Yani dışarıda yapılacak pek bir şey yok arkadaşlar. yedide sokak kapanıyor. Zaten yaz geldi, havalar ısınacak, dışarı çıkamayacağız. Gibi gibi Ramazan'da evdeyiz yani. Yani bu Ramazan'ı e, bir fırsata çevirmek istiyorsak gaza basma süreci olarak da kullanabiliriz. Yani altı saat çalışıyorsak yedi saat çalışabiliriz. Çünkü evdeyiz, sekiz saat çalışabiliriz. E, dur şunu da tekrar edeyim, dur şuradan da deneme çözeyim dediğiniz e, fazlalıkları yapmaya başlayabilirsiniz. Ramazan'ı böyle değerlendirebilirsiniz. Bunu neden diyorum? Ramazan bayramından sonra turizm sezonuyla beraber tabii ki her yer açılacak. Kafeler, restoranlar açacak. Tabii ki gidip nefes almak için, rahatlamak için, e, enerjinizi toplamak için size keyif veren aktiviteleri yapacaksınız. Tabii ki belki üç dört gün tatil yapacaksınız. E, bunlardaki belki kırıklarınızı, eksiklerinizi gidermek için şimdiden bir e, birikim yapabilirsiniz. Yani Ramazan'ı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bu şekilde Ramazan'da nasıl çalışmanız gerektiğiyle alakalı öneri yapabilirim. Şimdi buradan son üç ayda nasıl çalışmanız gerektiğiyle alakalı bir soru var. İkinci soru. Orada çalışma planlarıyla alakalı daha detaylı değineceğim arkadaşlar. İkinci soru, son üç ay kala nasıl çalışmalıyız? Ya bu Ramazan'ı da kapsıyor gibi düşünün arkadaşlar. Şu an üç buçuk ay gibi bir süre var ama öyle düşünün. Son üç buçuk ay arkadaşlar yine değişik, göreceli. Çünkü şu an konuları bitenler var. Konuları bitmek üzere olanlar var. Ee, konuları bitmemiş olanlar var. Genel kültürü bitmiş, eğitim bitmiş, alanı bekliyor olanlar var. Bu şekilde bir döngü. Ben de mesela alanı en son çalışmıştım ama burada beni konuşmayalım. Genel olarak konuşalım. Son üç buçuk ay, son üç ay arkadaşlar. Konularınızın bitmesi, bitmek üzere olması e, ya da bitirmediyseniz hızlanmanız gerekiyor. Çünkü son iki aya gelindiği zaman artık deneme devreye gireceği için deneme ağırlıklı gidip kısa kısa denemelerde son tekrarlar yapıp ya da genel tekrarlar yapıp çok eksik olduğunuz yerlerde tamamlamanız önemli. Yani son iki aya özellikle konu bırakmamanız çok önemli. Eğer konularda yavaş gittiğinizi hissediyorsanız Ramazan içerideyiz, kapandık, artık bir gaza basalım, konuları bitirelim yavaştan. Pardon, hızlıdan. Ee, son üç ay özellikle bu önemli. Konuları artık bitirmiş olmak ya da bitirmeye yakın olmak önemli. Burada kesinlikle şöyle anlamayın. Tedirgin olan arkadaşlar var çünkü soru geldiği için söylüyorum. Hocam vatandaşlığı bitirmedim. Son bir aya bırakmıştım. Ondan bitirmeyeyim. Hayır, o senin programında demek ki sen vatandaşlığı benim de yaptığım gibi e, altı soru gelen kısa bir yer olarak gördüğün için son bir aya bırakmışsın. Bu programından şaşma. Burada genel olarak konuştuğum için kesinlikle kendinize direkt bunu yapmalıyım diye almayın. Kendiniz düşünün, yorun. E, kafanızda bir sentezleyin, ona göre hareket edin. Kendi fikrinizi çıkararak yani, ama genel çapta konularınızın bu vatandaşlık gibi küçük dersler harici blok derslerinin, eğitim bilimlerinin, genel kültür, genel yeteneğin eğer alanı sona bırakmadıysanız artık alanı da yavaş yavaş çalışmanız gerekiyor. Çünkü alanın büyük kısmını bitirmeniz gerekiyor.
Ve artık sınavın ismine deneme sınavı. Deneme çözmeniz gerekiyor. Nasıl denemeler çözmeniz gerekiyor? Belki çoğunuz branş denemesine başladınız. Devam ettirin branş denemelerini arkadaşlar. Bırakmayın. Son iki haftaya, son bir aya ya da sınava kadar alabiliyorsanız, imkanınız el veriyorsa, elinize geçiyorsa branş denemesi çözün. Zarar gelmez. Çünkü bir dersi bütünsel olarak görmenizi sağlar. Bu hiçbir zaman zarar getirmez ve genel denemeler çözün. Genel denemeleri her gün çözmek isteyenler var. Genel denemeleri her gün çözmek son iki ay, son bir buçuk ay, son bir ay için çok güzel olabilir. Ama şu an e, genel denemeyi her gün çözmeyeyim hocam, ben eksiklerim var, biraz tekrar yapacağım, biraz konu çalışacağım diyorsanız branş denemesi çözün. Elinizdeki soru bankalarını çözün. Eksik olduğunuz konuları bir tekrar edin. Genel denemeleri hafta sonu, cumartesi, pazar günleri birer ikişer genel deneme atabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey, atmanızda fayda var. Bunlardan sonra tekrarlarınızı yapıp konularınızı bitirip artık genel denemelere geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyin. Bu bir deneme sınavı. Unutmayın. Deneme sınavı neyi gerektirir? Ne kadar çok deneme çözerseniz o kadar güzel taktiğiniz gelişir arkadaşlar. Çünkü karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Ee, mesela benim Türkçem denemelerde güzel gelirdi. Sınavda matematikten bile kötü yaptım Türkçemi. Ee, alan netlerim genelde altmış beş, altmış dört, altmış üç gelirdi normalde. Sınav, sınavda altmış dokuz, altmış sekiz geldi. Ee, böyle değişiklikler olabiliyor. Sınav anında değiştirmeniz gereken şeyler olabiliyor. Sınav anında bir şok yaşamamak için ne kadar farklı deneme çözerseniz o kadar iyi. Yani farklı yani P D F'ini mi bulursunuz, kitabı mı satın alırsınız? Bu size kalmış. Farklı yayınların farklı zorluklarda denemelerini görmeniz önemli. Yani sınavı çözerken şeyi hissetmelisiniz. Ya ben bu denemeyi önceden çözmüştüm. Ben buna benzer bir şey çözmüştüm. Emin olun deneme çözen, çok deneme çözen, gerekli sayıda denemeyi çözen arkadaşlar diyor ki hepsinin içinden bu geçiyor yani. Ya sanki ben bu soruyu çözmüştüm ya, ben bu denemeyi çözmüştüm gibi hissediyorsunuz. Bunu yakalamanız çok önemli. Ondan dolayı denemeye son üç ay, son iki ay artık büyük önem vermeniz gerekiyor. Ee, konu eksiğinizi, e, son bir buçuk ay, son iki ay kalana kadar iyice kapatın arkadaşlar. Oturdun, sınava iki hafta kalmış. Genel kültür denemesi çözüyorsun. Ya baktın ki Osmanlı siyasi tarihinden çok yanlışın geliyor. Ya bir iki değil, çok yanlışın geliyor. Bu böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Aç Osmanlı siyasi tarihini. Kısa genel tekrar videoları YouTube'da var hocaların. İzle, emin ol faydası dokunacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bunları yapmanız da önemli. Yani hepsini birden anlatamıyorum tabii. Kafama şu an geleni söylüyorum yani. Son üç ay yaşadığım şeyler şu an kafama geliyor ve aklıma gelenleri söylüyorum. Genel olarak aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Şu çok önemli son üç ay. Kendinizi e, çok sıkmayın. Özellikle artık full genel deneme çözmeye geçtiğiniz zaman biraz nefes alacak zamanınız oluyor. Keyif aldığınız aktiviteleri yapabilirsiniz. Tabii böyle dedim diye gidip e, Game of Thrones'u baştan bitirmek falan bu değil yani. Şunu demek istiyorum. Denemeni çözdün, sabah uyandın.
Öğlen uyandın fark etmez, denemeni çözdün. Ya kalktın eğitim bilimleri denemesini de çözdün. Genel kültürü de çözdün. Alanı da çözdün. Analizlerini de yaptın. Yanlışlarının doğrusuna da baktın. Ee, branş denemesi de çözdün. Ya yapacak hiçbir şey. Çık arkadaşlarına çay iç. Çık muhabbet et. Çık K P S S çalışan arkadaşlarına toplan sohbet et. Eğlendiğin bir şey yap. Çık yirmi dakikalık otuz dakikalık bir dizinin şeyini aç. Sınava doğru rahatlayacak, stresinizi azaltacak aktiviteler yapmanız. Ben buna çok önem veriyorum. Ben sınava e, Haziran'da geçen karantina açıldıktan sonra her akşam dışarıdaydım arkadaşlar, istisnasız. Belki bir iki istisna vardır. Halı sahamı da oynadım. Maçımı da izledim. Ee, arkadaşlarımla kafeme kahveme de gittim. Çayımı da içtim. Ama gündüzleri o denememi, vaktim olduğu zamanki şeyleri denememi, kotamı doldurdum. O denemeyi çözdüm. Onun analizini yaptım. Bu çok önemli. Analiz demişken son üç ay deneme çözdüğümüz için deneme analizi diye bir kavram var. Bu deneme analizinde herkes belki yetmiş beş soru yetmiş beş sorunun hepsini analiz yapan arkadaşlar da var. Bu da faydalı olabilir. Belki zaman alıcıdır ama faydalıdır. Bunu da yapabilirsiniz. Ben ne yapardım? Denemeyi çözerken erkete de kaldım. Ya tamam ben bunu doğru yaptım ama ben bu soruyu tam bilmiyorum dediğim soruları veya boş bıraktığım soruları ya da yanlış yaptığım soruları hemen kenarına bir yuvarlak atardım. Yani yedinci sorum yedinin etrafına alırdım, böyle boş bırakmış gibi düşünün. Ee, böyle on on beş tane sorum var denemede. Ee, o soruların analizini yapıyordum arkadaşlar. Açıyordum, bakıyordum doğrusuna kitaptan yazıyordum. Ee, küçük not defteri vardı ya da soruyu kesiyordum, bir yere atıyordum. Kutunun içine atıyordum, bakıyordum, sonra kutuyu da atıyordum. O ayrı konu. Böyle böyle taktikler geliştirebilirsiniz. Not defterine yazabilirsiniz. Ee, bu şekilde analiz de yapabilirsiniz. Soru soruda analiz yapabilirsiniz genel tekrar amaçlı. Bunu da söyleyebilirim son üç ay için. Ee, şu an başka bir şey gelmedi aklıma arkadaşlar. Ee, umarım yararlı olur. Ee, sıradaki soruya geçebiliriz. Son aylarda kesin yap yapma dediğin şeyler. Yani bunu da cevaplamış, cevaplamış oldum. Kesin yap dediğim şeyler deneme. Sonu denemeyle biten herhangi bir şey arkadaşlar. Branş denemesi, genel deneme fark etmez. Sınav deneme sınavı olduğu için ve sınav yaklaştığı için artık alışmanız, taktik geliştirmeniz, her şeyi görmeniz için deneme çözeceksiniz. Kesin yapman gereken şey bu. Kesin yapmaman gereken şey stres yapmamak. Kaygı düzeyini arttıracak şeyler yapmamak. Masanın başında gerçekten yorgun hissettiğin an, soruları idrak edemediğin an, soruları idrak edemediği için vücudun yorgundan dolayı yanlış yaptığını anladığın an dinlenmeye geç. Keyif aldığın bir aktiviteyi yapmaya geç. Stres çok büyük bir sınavda yanlış yapma etkeni gerçekten. Bunu arkadaşlarımda da görüyorum. Bunu zamanda kendimde de görüyordum. Ama şunu söylüyorum. Sınav yaklaştıkça kendinize e, nefes alacak alanlar kesinlikle bırakın arkadaşlar. Rahatlayacak alanlar kesinlikle bırakın. Bunu söyleyebilirim kesin yap yapma olarak. Bu soruyu biraz kısa cevaplamış olduk ama e, o gerçekten sınava yakınlaşınca olay bunlardan ibaret yani. Kaynak önerileri sorusu var burada. Kaynak önerilerini tabii son üç ay için kaynak önerisi yapacağım. Ne önereceğim arkadaşlar? Burada Ö A B T için kaynak önereceğim. Ö A B T'yi ben sona bırakmıştım. E, deneme çözerken soru bankası da çözüyordum.
Ee, burada ilk önce soru bankalarından bahsedeyim. Buraya koydum. Bakın liderim var, Pelikan'ım var e, ve Pegem'im var. Sanırım süreçte Yargı'nınkini de çözmüştüm. Onu bulamadım. Ee, bu kadar fazla bile arkadaşlar. Yani bir tane çözüp giren arkadaşlar da var. Gayet güzel netler yapanlar, benden fazla yapanlar. Ee, olay çünkü çok deneme çözmekle bitiyor. Herkesin ortak noktası çok deneme çözmek. Derece yapanların bence. Ee, bakın burada Pegem'in denemesi de vardı. Onu bulamadım kaynak önerisi olarak. Burada Yargı'nın bir denemesi var. Bunları yine basmışlardır diye düşünüyorum. Bunlar iki bin yirmi arkadaşlar. Pelikan'ın bir denemesi var. Yedili. Ama e, burada bir de illegal bir şey var. Yani patlamayız inşallah. Yayın göstermeyeyim bari de. Ya, e, şöyle anlatayım, evet. Şimdi ben burada büyük çabalarımla, siz de büyük çabalarla, büyük çabalayarak yani bu Instagram sayfalarında falan bulabilirsiniz ya da Telegram'da. P D F'ler var. Deneme P D F'leri. Hem çıkmış soruların, hem geçmişte çıkmış soruların, hem bazı yayınların. Onları ben bu şekilde, burada bayağı deneme var. İki kitap bakın şöyle. Bunların hepsi alan arkadaşlar bu arada. Alan için söylüyorum şu an. Bastırdım. Çıkmış sorular da var bunun içinde. Bastırdım ve sıradan çözdüm. Neredeyse sınava belki burada elli kadar deneme vardır. Sınava elli gün kala. elli gün kala değildi ya. Ee, sınavın son on beş günü, on beş gün kalan alan sınavında günde iki deneme çözdüm ve buradan çözdüm. Bir de galiba ondan önce on gün on beş gün önce kadar başlamıştım. Yani buradan deneme çözdüm. Ayrıca bu denemelerden çözdüm. Alan için bunları önerebilirim. Alanda deneme çözmek çok önemli. Çünkü alan bizim geniş. E, biliyorsunuz konu anlatımı yetmiyor. Adamlar dershaneye gidiyor. Oradan akademiden soru hoca dinliyorlar. Buradan hoca dinliyorlar. Yetmiyor. Neden? Derya deniz. Yetmez zaten. İlla ki görmediğin soru olacak. Bunu nasıl kapatabilirsin? Deneme çözerek. Denemede konu öğreniyorsun. Ya sorudan konu öğreniyorsun yani. Gizli diyor, aşamalar diyor. Mesleki rehberlik için söylüyorum mesela. Görüyorsun beş şıkkada beş aşamayı koymuş. Öğrenmiş oluyorsun. Bunun gibi. Alan denemesi bundan çok önemli ve pratik. Alanda deneme çözmek çok önemli. Tabii ilk konu çalışırken soru bankasıyla götüreceksiniz. Blok blok öğrenmek için. Bu kaynakları önerebilirim. Ee, elimde şu an çıkaramadım. Genel kültür, genel yetenek için yine deneme e, Pegem'in yargının denemelerini ve bu P D F, e, şimdi burada yayın ismi vermiyorum. Sonuçta bunlar telifli şeyler arkadaşlar. P D F denemelerini çözdüm. Aynı şekilde eğitim bilimlerinde de geçerli. Bu çıkmış soruları kesinlikle çözün. Kaynak önerisi olarak Ö S Y M en büyük kaynak bu yani. Çıkmış soruları e, ben kendi kanalımda e, siz öyle yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar dedim ki süreç içerisinde bir çıkmış sorular çözün. Bir de sınava on gün on beş gün kala çıkmış sorular çözün. İki kere çözün demiştim. Bunu tekrardan yineliyorum. Süreç içinde çözmediyseniz bile arkadaşlar kesinlikle sınava yakın çıkmış soruları çözün. Çünkü soru aşinalığı bir havuzdan çıkıyor sonuçta. Belli insanların yazdığı sorular. Birbirine benzeyen sorular. Bu ALES'te, Y K S'de, K P S S'de öyle. Ben ALES'e de girdim, Y K S S, Y K S'ye de girdim, K P S S'ye de girdim. Sorular o kadar birbirine benziyor ki böyle tarih, coğrafya soruları. Bir elden çıkmış gibi yani.
Çıkmış sorular ondan dolayı çok önemli arkadaşlar. Çözmenizde fayda var diyebilirim. Son sorumuz üçüncü sınıflar K P S S sürecinde ne yapabilir? Ee, üçüncü sınıfta çalışmaya başlayanlar ne gibi bir yolu izleyebilir? Burada yetkili kişi ben değilim. Ben üçüncü sınıfta K P S S çalışmaya başlamadım. Belki başlayan arkadaşlar vardır. Gelsinler yorumlara. Onlar katkılarını sunsun. Onların katkıları daha önemli olur. Ama ben yok, e, Aralık'ta K P S S'ye başladım. Eylül'de oldu sınavım e, ve güzel bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Bana o süre yeterli oldu. üçüncü sınıfta başlamak Abdullah Karaca'ya sorarsanız erken. Ama bu kişiden kişiye değişen bir şey. Bu benim için erken. Sizin kişisel şeyinizde belki ikinci sınıf bile size iyi gelebilir. Bu size bağlı olan bir şey. Ama oturup üçüncü sınıfta ben çalışmaya başlasaydım kesinlikle alan çalışmazdım. Çünkü alan dersleri üçüncü ve dördüncü sınıfta okulda çok yoğun, üniversitede o derslerin vizesine ve finaline güzelce çalışır ve o derslere katılım gösterirdim. Alanı orada bile öğrenmeniz çok önemli. Orada bile alanı öğreniyorsunuz. Ondan dolayı alan çalışmazdım. Üçüncü sınıfta eğitim bilimlerinden veyahut genel kültürden iki ders seçer. Tarih, coğrafya, ölçme değerlendirme, e, Ö Y T sallıyorum. Onlara yavaştan konu çalışmaya başlardım arkadaşlar. Konu eksiltmeye başlardım. Üçüncü sınıfta böyle bir yolu izlerdim. Yani üçüncü sınıfta önümü kolaylaştıracak şekilde bir çalışma tarzı izlerdim. Çünkü asıl çalışmaya vermeniz gereken e, sınava yakın bir süreçte. E, son sekiz ay, son altı ay e, bunu kendinize göre nasıl verirsiniz? O süreçte ağırlık vermeniz gerekiyor. Üçüncü sınıfta ağır bir şekilde girerseniz bence ileride motivasyonunuz ve e, beyniniz artık yılabilir. Çünkü K P S S kendinden yıldıran bir süreç yani. Ondan dolayı üçüncü sınıfta böyle bir yol izlerdim eğer başlasaydım. Arkadaşlara da bu şekilde bir çalışmayı öneriyorum. Arkadaşlar biraz hasta ziyareti gibi oldu. Kısa oldu ama kesinlikle yani söylemem gerekenler buradan bunlar olduğunu düşünüyorum. Ee, son olarak noktalamadan önce ya kompleks bir süreç gibi görünüyor ama kompleks görmemekte fayda var. İşte verdiğim cevaplardan zaten aslında belirgin şeyler olduğunu görüyorsunuz. Yani aslında çoğu insan bunu söylüyor. Çalışan, çalışmayan. Ee, bir şekilde e, son üç ay, son iki ay neler yapılır, işte sürece başlarken neler yapılır, aşağı yukarı kafanızda bir şeyler oturuyor. Ondan sizin açınızdan sizi çok yoracak şekilde açıklamalar yapmak istemedim. Yani rahat olun. Kendinize vakit ayırarak ve sınavın da olduğunu bilerek sınava yönelik bir şekilde çalışın arkadaşlar. Ee, umarım video sizin için yararlı olur. Burada beni davet eden e, Genç Psikolojik Danışmanlar Topluluğu'na tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Esen kalın arkadaşlar.